Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz sure-i şerifleri, çekilen zikirleri, Yasin-i şerifleri ve hatimleri ne kadar bu İsmail abimiz için okunmuş e, zikirler varsa, sureler varsa hepsini dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Bu okunan surelerden oluşan sevabı, hasenatı evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruhu mübareklerine ve cemi peygamberane izam ve Resulü fikam aleyhim selavatül mennan efendilerinin ervah-ı tayyibelerine, âle ezvacı mutahharat, ashab-ı kiram, zevil ihtiramın ervah-ı tayyibelerine hediye ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Bilhassa burada bulunan abilerimizin, bu cenazeye iştirak eden ve İsmail abimizin ne kadar yakını varsa, akrabası varsa, komşusu varsa hepsinin geçmişlerin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Burada bu mezarlıkta ve daha diğer mezarlıklarda ne kadar bana bir Fatiha yok mu, bir okuyan yok mu diye inim inim inleyen kabirdeki o mevtaların ruhlarına da hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.